Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş ve Yönetim Kurulu üyelerinin ev sahipliğinde bu yıl otuz dokuzuncusu düzenlenen A G C Basın Ödülleri yarışmasında dereceye giren eserler düzenlenen törenle sahipleriyle buluştu. Ödül töreninde Lider Haber T V ekibi de iki farklı dalda ödül aldı. Hafta içi her sabah Gün Başlıyor programında izleyiciyle buluşan Ahmet Demir'in sunduğu Dobra Dobra programı ödüle layık görüldü. Demir'in otizmli ailelerin çektiği sıkıntılar ve otizmli bireylerin yaşadıkları zorlukları ekrana taşıdığı Farkındalık Özel Programı yılın programı seçilerek Ali Orhan Televizyon Ödülü'nün sahibi oldu. Bir diğer ödülse Lider Gazete web adresi haber editörü Şerif Ali Duman'a layık görüldü.
Genç gazeteci adaylarına bu fırsatı, imkanı sundukları için bizim için en büyük bir şans ve büyük bir tecrübe edinmiş oluyoruz.
Duman, kaleme aldığı Konyaaltı Kapalı Pazar yerinin yirmi yıllık ayakkabı tamircisi Sabri Abi haberiyle Genç İletişimci ödülünü almaya hak kazandı.
Kendilerine saygılarımı ve sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Ödülüm için de çok kısa birkaç kelam etmek istiyorum çünkü benim için çok anlamlı. Bu sene Gazeteciler Cemiyeti'nden ikinci ödülüme nail oldum. Bu ödülümüzü de Cumhuriyet'in yüzüncü yılına tekabül aldığım için benim için çok ayrı bir yeri var.
Basın çalışanları ve kent protokolünün katılımıyla düzenlenen törende A G C Başkanı İdris Taş da yaptığı konuşmada gazeteciliğin kutsal bir meslek olduğunu vurguladı.
Daha güzel bir dünyaya kafa yoran, kalem oynatan, söz söyleyen tüm insanlar bizim için çok kıymetlidir, değerlidir. Ödül alan kıymetli meslektaşlarımı bir kez daha kutluyorum. Sağ olun, var olun.